Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Burada çıkamam. Şuraya koyalım. Malzememiz buz, pantolon, bir de sakız. Şimdi bu sakızı çiğniyoruz. Arkadaşlar yani deney değil, deney. Yani arkadaşlar buraya sakızı böyle çiğnedikten sonra koyacağız, yapıştıracağız. Sonra buzda kalkıyormuş bu. Hadi deneyelim. Tamam oldu. Yapıştırıyorum. Yapış. Ben bunu bir yapıştırıp geliyorum. Arkadaşlar geldik. Şu an sakız burada. Yapıştı şu an. Koyuyoruz. Bakalım oluyor mu? Deniyoruz. Böyle beklemesi lazım. Beklerken videoyu beğenin. Beğenin beğenin. Hadi hadi beğenin. Arkadaşlar sizin için deniyorum. Bakın deniyorum. Deniyorum. Başka kimse denemez. Denerim. Tamam. Onu la çıktı la. Arkadaşlar deney başarılı. Arkadaşlar bay bay.